Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Enes ve bugün arkadaşlar ne yapıyoruz arkadaşlar? Brawl Stars'ta eller atacağız ve El Primo'yu on rütbe yapacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar on El Primo'yu on rütbe yapacağız arkadaşlar. on rütbe yapacağız. Evet. Bu bizim için zorunludur.
¡Vámonos!
Evet. İlk kutuyu alalım şuradan. Biri vurdu bana oradan. Ama görmedim. El Primo'ymuş. Şimdi işini bitireceğim ben o El Primo'nu. Abi yanlış kullandım lan. Geliyor şimdi El Primo. Barley'inkin de bitti. Şunu da ver bana. Öldüm. Artı bir aldık olsun. Kupa kaybetmedik en azından. Bundan oyuncular bir, iki, üç, beş, altı, beş, yedi, on. Evet. Bir daha. Al bakalım kutu. İşini bitireceğim. El Primo ne haber? El Primo'nun yalnız ölmesi lazım. Lazım değil, tamam kardeşim. Altıncı mı olduk yine yoksa? Evet, yine artı bir. Artı bir altı bir gideriz o zaman. Direkt onda on oldu. Vay be. Şimdi e, Colt'unkini bir öldürelim yani. Gerek yok Colt. İki olduk. Gel bakalım şöyle. Gel bakalım sen de yapıyoruz. Bu kutuyu da alalım arkadaşlar. Hayır, yanlış attım. Ya yanlış attım ya. Olamaz böyle bir şey.
Colt geliyorum. İşte bu. Colt'un da işini bitirdik. Sırada Shelly var ama ben kutu kırıyorum onun yerine. Vur o kutu. Kutulara vur dedim ben sana. Kutulara vurmadığın için sana ceza. Ninja ben geldim. Aa! Evet işte bu. Kaçtık. Ama bunun ultisinden kaçamadık. Ya ilk ben öldürdüm. İkinci olmam lazım. İkinci olmam. Olamaz. Evet bir tane daha. Bel daha kazanalım. Bu el kazanalım. Aha yıldız Shelly. Eski oyuncu bu, bu pro olmaz. Değil A F K. A F K. Kaç. Ya onun da üstüne gitmemeliydim. Üstüne gitmekte çok büyük bir yanlış yaptım. Evet. Şimdi Enes Baba oyuna döndü. Eda sen misin? Görüşürüz. Ekmek unutmuşsun, onu al da gel hadi bakalım. Colt zaten yani. Colt istemem. Mesela kal. Aha yargı dağıtamadık. Yargımız burada son buldu. Karnına attığı mermiler bana geliyor. Mi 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 mi. Al bakalım. Hayır. Ben şanssız bir insanım. Hani kazanıyordun Enes? Hani kazanıyordun? Yeniliyormuşum. Al, bir tane daha. Al bakalım. Aldım vallahi dört yükümle dokuz yüklük El Primo'yu. sekiz yüküm ve dokuz yüklükten sekiz yük aldım.
Buna bir şey bulunması gerek. dokuz yüklü zar zor öldürüyorsun. dört yük oluyorsun onun yerine. Ya bu kolay yani. Kal. Ne de olsa kal sadece. Aa çıktı.
¡Vámonos!
Vámonos.
Face of Fury.
Yok yap, yapmayalım onu.
El Primo. Soy el mejor. Sin honor no hay gloria.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Sadece El Primo'yu on rütbe yaptık ama eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.